Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Mainz 05 ve Heidenheim'in karşı karşıya geleceği maç, iki takımın hırsı ve rekabetiyle çekişmeli geçeceğe benziyor. Mainz 05, son zamanlarda stabil bir performans sergileyerek yaptığı maçlarda çoğunlukla galiben ayrılan taraf oldu. Öte yandan Heidenheim, çıktığı maçlarda sıcak ve sürpriz sonuçlar alabilir. Her iki takım da hücum futbolu oynamayı tercih ettikleri için gollü bir maç izleyebiliriz. Özellikle maçın ikinci yarısında tempo artışı bekleniyor, bu yüzden gollerin çoğu ikinci yarıda atılabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.